Bir dakikada kaç tane top kek yersin diyor.
Açım ama bayağı yerim.
Vallahi mı? Kaç tane yersin?
Her yediğin top kek başına 10 lira.
Ben 100 tane yerim o zaman.
Bir dakikada.
Bir dakikada kaç tane yerim? Boyda gösterebilir misin?
Bir dakikada kaç tane top kek yersin?
250 tane yerim.
Pop kek.
Abartıyorum da ya.
Üstü çikolatalı.
Bayağı yerim. Boyda gösterebilir misin abla keki?
Yersin. Tamam. Olcan dakikayı tutacaksın. Gel oğlum. Başlamak istiyor.
Ben yok, ben yemem, ben yedim de geldim.
Sen yedine geldin. Bir dakikada kaç tane yiyeceksin?
Yani 5 tane yerim.
Hadi gel. Her yediğin pop kek başına 10 lira.
Ama videoya şey olmaz, ben öyle hunharca yedim biraz da ayıp.
Herkes hunharca yiyor zaten. Geç kutunun başına. Buyur. Buyur bakalım.
Kaçsın?
Başlıyoruz.
Sıla.
Su yok.
Olmaz, boğulma diye.
You gonna have them open
Boğulmasın
<laughs>
now?
diye. Ha?
You gonna have them open?
Ya,
Okay.
Başlıyoruz.
Başladı.
yarışması yapalım o zaman.
Soda.
Soda
İçer misin soda? Bir dakikada kaç tane içersin?
Yemeğin üstüne.
olabilir ya.
Yemeğin üstüne.
Hani bir
Hadi aslanım, hadi devam.
Bir oldu.
tane yendi.
Yok, su yok, devam devam devam.
Devam.
Yapıştır
Devam.
Suyu sonuna vereceğim boğulma diye.
yapıştır lan.
Hadi aslanım. Kom kom.
Tamam aç da elinde kalsın.
Aç aç, hazırlığını yap, setup'ını yap.
Bitireceksin. Her yediğin popkek başına 10 lira. Hadi bakalım.
30 saniye.
Hani 5 yiyecektin?
Su ver, su ver, su ver, su ver abi, su ver.
Al aslanım.
Dayanamadım ben, ver.
Sen soda.
Soda.
Olabilir.
Tamam.
Tamam hadi gel.
Hadi bakalım, ikinciye geçtik biz.
Sade ben.
50 saniye.
50 saniye. Hadi yiyor. İkinciyi de yedi ama.
Kaç tane içersin?
Yiyor, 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 yiyor.
Ben sade içmiyorum ama içebilirim ya.
Hadi bakalım.
Sola değil de.
Tamam. Attı ağzına. Bitiriyor. Bitiriyor.
Sade istemem.
Bir dakika.
Bir dakika. İki taneyi götürdün.
İki tane bitti.
Aferin sana. <laughs> Süper oldu ama ya.
Afiyet olsun Yiğit.
Kaç tane açayım?
Güzel oldu.
10 tane içer misin?
Hadi bakalım. Şimdi bir dakikada kaç tane soda içilecek?
Neyle açıyoruz? Çakmak. Dur.
Kaç tane içebilirsin ortalama?
İki tane içebilirim. İki üç tane.
Düşünüyorsun. 2, 3 tane.
3 tane çıkmadı.
Her içtiğin soda başına 10 lira. İyi mi?
İyi.
Tamam. Zaten yemeği de yemişsin. Hani hazmedersin, olur mu?
Bunu nasıl açacağız?
Şimdi hemen.
Dur hemen açacağım ben sana.
Aşağı şey mi?
Tamam.
Mermerim.
Yok çakmak. Dur. Şunu ver.
İçmedim biliyor musun sade? Hiç hayatımda içmedim.
Ya al.
Sen bana ver. Sen bana ver. Ben sana buradan açayım.
Tamam.
İşaret ettiğin zaman hemen sodan açılsın. Ver oğlum hemen.
Tamam mı? Açıyorum. Açıyorum. Aç.
Aç.
Tamam. Bir.
Hemen.
Açıyor musun dakikanı? Dur.
Açtım.
Dur.
Dur.
Ulan dur.
Bir.
1, 2, 3.
3.
Hadi bakalım. Bir dakikada kaç soda?
Maksat kardeşlerimizle tanışmaktı.
Evet.
Selamünaleyküm dedik. Ahmet vardı.
Musab iyi.
Musab vardı. Yiğit vardı.
Ahmet, Musab, Yiğit.
4 tane içersin.
4 kanka.
Açıyorum ikinciyi.
Aç abisi.
Açtım.
Hah.
Çevreyi de kirletmeyelim.
Hop gözünü seveyim hadi.
Hı.
Kaç saniye oldu?
30 saniye oldu son.
Kaç saniye oldu? 30 saniye.
Sen de içersin.
İçersin hadi, içersin. Hadi aslanım hadi.
İçersin içersin. 2 tane daha içersin onun üstüne.
Hadi. <laughs> <laughs> Hadi bakalım.
Hadi aslanım, hadi. Bir tane daha iç onun üstüne.
45 saniye.
Yerim ben. İşte kaç tane yedim?
2.
Abi yok, çok tutuyor ya.
Daha gitmiyor, şimdi içeyim.
<laughs> Ama böyle düşününce çok yerim çok içerim gibi oluyor değil mi? Öyle oluyor. Ama geçti.
Tamam,
Daha gitmiyor.
İki tane.
ikinci de bitti.
Wow, iki top kek yedik. İki tane de soda içtik. Evet. Süper oldu ama. Nasıl? Yediklerini erittin ama.
Evet, çok iyi
10 numara.
Değil mi?
oldu.
Süper. Tanışmış da olduk.
Evet.
Broşürümüzü de verdik. Tamam.
Batalım o zaman şunu.
Hadi bakalım.
Ben de mi denesem?
Valla ben deneyim keki. Bu ablanın.
Sen de keki de denemek istiyorsan tamam buyur. Buyur gel. Gel. Hadi bakalım. Olcan. Come here.
Açınca mı başlıyor?
Hemen.
Açı mı başlıyor?
Açıp da başlayabilirsin.
1. 2.
3, 2, 1 başladı.
Başla hadi. Hadi bakalım.
Ahmet bir tane yesen yeterli.
Yenmiyor lan.
Ahmet devam et Ahmet. Ahmetler güçlüdür. Hadi. Hadi hadi.
Abi ben de bir sürü hazırlık yaptım. Dedim ki şimdi bunlardan dağıtacağım şimdi böyle diye.
Yok abi, paraya gerek yok ya.
Hadi.
Yok. Olsun, niye?
Yok yok.
Ama yok.
Biz
Bizde böyle.
Elimi çekiyor abi.
Biz gençlere bu şekilde yardım ediyoruz.
ağzımızdan söz çıktı.
Teşekkürler.
Öbür türlü işte köpeklere biraz yem veriyoruz.
Ne güzel.
Sokak hayvanlarına. İhtiyaç sahiplerini buluyoruz. Onlara yardım ediyoruz.
Ama ben de
Var mı bildiğiniz ihtiyaç sahibi buralarda? Çevrede çalışmayan, sakat, dul kadın hani.
Ya şey var da öyle adam boş boş geziyordu biraz uzak.
Tamam. Bir tane mi oldu?
Hadi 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 abi, hadi hadi hadi
Allah
Ulan Ahmet.
hadi hadi
canını alsın ya.
Bir tane mi yedin?
bir tane daha.
Allah canını alsın bak.
Gider gider bir tane daha.
Aynı bak deme. Allah canını almasın. Bir tane mi yedin? Hadi oğlum.
Kaç tane yedin?
Hadi.
Bir tane mi yedin?
Bir tane yedi.
Yazıklar olsun ya.
Yuh.
Bir de açsın ya.
Bir dakika.
Bir de karnın mı aç?
Midem bulanıyordu.
Allah seni. Midesi bulanmış ya.
Ne bir yemedim de.
Abisi midesi bulanmış ya.
Tamam. 20, 40, 60, 80 lira.
<laughs>
Buyur abi. 20 şeylere bölüşün.
Ya bak cidden gerek yok ya.
Tamam, gerek yok.
Onun yerine köpeklere yardım
20 şeylere bölüşün.
Hayır.
edin.
Buyur kardeşim.
Bizim karnımız doydu yeter.
Ama biz aldık onu.
20, 40, 60, 80. Hadi bölüşün.
Köpeklerin yemi zaten arabada hazır.
Hadi kardeşim. Allah'a emanet olun.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Videoma yorum beğeni atarsınız artık.
Tabii ki.
Atarız abi.
Abone olun, like atın. Zili de açın ha, bildirimler gelsin yeni video koyduğumda. Görüşürüz.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.